Bu arada ne diyebilirim? Bu hafta tabii on yedi yirmi beş Aralık haftası, hırsızlık, hırsızlar haftası filan. Ee, Türkiye'yi işte beş sene önce biliyorsunuz o malum şeyler, babacım paraları sıfırlayalım filan. Ee, hala adamlar o işte Türkiye'yi yönetiyorlar biliyorsunuz. Ee, ya umarım yani nice nice hırsızlık haftalarına diyorum ben onlara. Ee, yani sofistike bir şekilde inşallah geliştirirler hırsızlıklarını. Daha değişik şeyler bekliyorum ben. Ee, bunu yapacak kapasiteleri var. Ee, bakalım görelim. Kızılay'a kayyum olarak şey atanmış. Ee, Binali Yıldırım'ın kardeşi atanmış arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, kardeşi atanmış. Şimdi aslında A K P'ye baktığınız zaman size böyle bir siyasi parti gibi geliyor. Aslında öyle bir şey değil. A K P başlı başına bir kayyım arkadaşlar. Ülkenin başına, ülkenin kurumlarının ve organlarının başına atanmış bir parti. O kadar güçlenmişler ki darbe yapıp bütün yönetimi ele geçirmişler. Her yerde kayyım yani. Bunu hiç duymamıştım daha önce. Bu da bir ilk güzel bir şey yani. Türkiye bir mozaik sonuçta. M H P'li, eski M H P'li H D P'den aday adayı olmuş arkadaşlar. H D P de onun aday adaylığını kabul etmiş galiba. İşte Türk politikasının biliyorsunuz düsturu nedir? Ne olursan ol yine dön şeklindedir. O da öyle bir şey olmuş yani. Bakanların en yakışıklısı Varank, Uzay Sanayi ve Teknoloji Bakanı. Öyle bir bakanlık varmış ya. Çıktı dedi ki bundan böyle milli çıkarlarımız uzayda da gözetilecek gibi böyle. Bir laf vardır ya, götünden büyük osurmak diye <laughs> böyle bir şey söyledi. İnşallah, hadi bakalım. Ee, bu adamın tabii emin değilim hayatında kaç kere teleskopla bakmıştır, hiç bakmış mıdır, dokunmuş mudur o teleskoba, onu bile bilmiyorum da yani böyle bir şey söyledi. E şimdi tabii uzay var ya, titrinde uzay bakanı falan diye bir şey söylemesi lazım. İşte öyle bir şey söyledi arkadaşlar. Tam bunu dediği anda Plüton açıklarından bir uzaylı saldırısı olmasın mı? Satürn önlerinde uzay mekiklerimiz bu uzaylıların saldırısını püskürttü arkadaşlar. O uzaylıların, uzay araçlarının egzozlarına atlet tıkamak suretiyle bunları önlediler. Siz tabii bu haberleri duymamışsınızdır. İlk defa benden duyuyorsunuz. Ulan uzaylı olsan sen A K P'lilerin olduğu bir dünyaya gelir misin ya? Gelmezsin değil mi? Neyse, ondan sonra uzay kurumumuz mu ne kurulmuş arkadaşlar? Vallahi nerede kurulmuş, nasıl kurulmuş hiçbir bilgim yok yani de. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Ama tabii ee, Yani iki treni <laughs> idare edemeyen bir ülkenin uzay kurumu olması da biraz lüks gibi geliyor bana yani. En azından bir sinyalizasyon işini öğrenmekle falan başlasaydınız mesela uzay kurumu ondan sonra daha şık olurdu oraya. Ee, ümmetinin lideri arkadaşlar konuştukça konuştu, konuştukça konuştu. Bir sürü yerde konuştu. Yok Denizli'de konuştu, şurada konuştu, burada konuştu. Yani en son yakaladığım yerlerden bir tanesinde şey diyordu işte biz Ferhat'ız, milletimiz de Şirin diyor. Evet, şirin şirin, ne kadar şirin değil mi? Yani istiyorlar ki hep böyle Mehmet Cengiz olalım, hep öpen olalım, hiç öpülen olmayalım. Milletimiz de şirin diyor yani. Ee, işte öyle bir şey diyor. Niye biraz da siz müjdat olsanız, millet Mehmet Cengiz olsa falan olmuyor değil mi öyle bir şey? Öğrendik ki ne olmuş? Katar emirinin annesi, kızı, bacısı bilmem nesi oradan bir sürü arsalar almışlar kelepir kelepir. Ümmetinin liderine sormak lazım tabii. Ee, bu arsalar şey miydi o neydi? Kupon arazi. Heh, kupon arazidir. O çok iyi bilir öyle şeyleri. Ee, Katar küçücük bir ülke arkadaşlar. Şimdi Katar e, o aldığı, Türkiye'de aldığı arsalarla bilmem nelerle o fabrikalarla filan toplasan yüz ölçümü kendi ülkesinin yüz ölçümünü geçecek yakında yani o dereceye geldi düşünün. Geçen günkü son yaptığım Sesli Gazete'de şey diyordu ya, e, Berbat Albayrak, o da aklıma geldi. Söyle şunu ya, İstanbul İslami finansın merkezi olacak filan diye ben de Katar'dan, Dubai'den filan paraları getirip aklayacaklar filan. E, aklıma işte <laughs> bu da geldi yani bununla ilintili olarak. Bu Fransızca'da bir tabir var. Faraonik diyorlar. Yani firavunsal, firavun gibi. E, çok büyük bir proje olduğu zaman arkadaşlar devasa böyle. Bunları böyle tanımlandırıyorlar. Çünkü Firavun da piramitleri yaptırmış diye o zamanın şartlarında o piramitlerin nasıl yapıldığını hala kimse bilmiyor filan. Dolayısıyla böyle çok büyük mega projelere öyle bir tabir kullanılıyor. Ee, şöyle de bir şey var. Bütün diktatörlerin arkadaşlar böyle projeleri vardı. İşte Stalin'in vardı, o kuzeyde bir kanal mı açmıştı, o da öyle bir şey yapmıştı. Ee, işte Mussolini'nin, Hitler'i, Mitler'i böyle acayip acayip projeleri var. Bu kimileri yarım kalmış, kimileri hiç başlayamamış, kimileri bitmiş filan. Ee, bugün işte bugün o, bütün o Afrika'daki, Orta Asya'daki, şuradaki, buradaki bütün şeylere baksanız, diktatörlere baksanız hepsinin vardır. İrili ufaklı ama bir mega projesi vardır arkadaşlar. Bu da öyle bir şey işte ümmetinin liderininki de. Ümmetinin lideri kendine ait kültür, sanat birikimi olmayan toplumlar, güçlü toplumların hegemonyası altında ezilmeye mahkumdur. Çok da anlıyor. Sanat ve sanatçıya da çok değer verir. Evet. Yani kendisini protesto eden bütün sanat ve sanatçılar şu anda hapiste zaten. Ya da işte sağa sola kaçtılar, Türkiye'den kaçmaya çıkmaya çalıştılar falan biliyorsunuz. Ama hegemonya, bu hegemonya dedi çok önemli bir mesele arkadaşlar. Mesela Türk kültürü ümmetinin lideri sayesinde Dünyaya yayılmaya başladı yani. Ee, mesela Fransa'ya falan gelin, böyle kafalarında tencere, e, plastik atlar üzerinde falan kılıçla mılıçla sokakta yürüyen insanlar görürsünüz. Sorduğunuz zaman ne yapıyorsun sen? Ya işte Diriliş Ertuğrul'u seyrediyorum falan diyor. Böyle hastası yani o Türk kültürü Fransa'ya, Avrupa'ya, Amerika'ya falan o hegemonya acayip yayılmış. Bildiğiniz gibi değil yani. Evet vallahi öyle bir şey. <laughs> Ulan yok öyle bir şey olabilir mi ya? Yani Türk kültürü değil de yani Türkiye'den yayılabilecek tek şey dünyaya hırsızlık, taciz, tecavüz kültürü yani şu anda A K P sayesinde. Yani biz utanıyoruz. Yani başka bir şey yok. Başka yayılabileceği, Türkiye'nin ihraç edebileceği başka bir şey yok çünkü. Devletin bankası, Ziraat Bankası bu habere göre Simit Sarayı'nı satın alıyormuş. Bizim çocukluğumuzdaki o simitçiler artık kayboldu biliyorsunuz. on on beş yıldır bunların yerine dev simitçiler, işte Simit Sarayı içinde simidi, böreği bilmem nesi olan böyle e, acayip şirketlere dönüştüler bunlar. E, Simit Sarayı'nı satın alıyormuş Ziraat Bankası. Enteresan bir haber. Yani Ziraat Bankası'nın simitle ne işi olur falan diye düşününce bir önceki Sesli Gazete'de yaptığımız ümmetinin lideri ne demişti? Kütüphaneler olacak. Biz o kütüphanelere gençleri çağıracağız. O gençler orada kek, pasta, simit falan yiyecekler demiş. Hatırlayın. Onu hatta tekrar koyayım o haberin fotoğrafını. Ee, muhtemelen ona bir hazırlık yapıyor olabilirler. Ya da yakında millet sadece simit yiyeceği için, yani ekonomik göstergeler onu gösteriyor. En azından o pazarı biz kaybetmeyelim yani yine bizim simidimizi yesinler gibi bir şey de olabilir. Ya da Simit Sarayı, ümmetinin lideri giller biraz saray olunca böyle onun başı dönüyor yani o hiçbir şeyi dinlemiyor, görmüyor saray deyince. Çok seviyor sarayları. Böyle oturulacak filan içinde havuzu bilmem nesi olan bir saray zannetti galiba. Saray ya yani kaçak saray, saray. Biliyorsunuz saraylara karşı bir zaafı var ümmetinin liderinin.
yedi bin üç yüz on iki kişiye iki yüz elli bin dolar karşılığında vatandaşlık verilmiş. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı, vatandaşlığını bu kadar ucuza satan yeryüzünde başka bir ülke yoktur diye de bir yorum var. Evet, gerçekten düşünüyorsun. Yeryüzünde başka bir ülke var mıdır iki yüz elli bin dolara vatandaşlığınız, vatandaşlık satan? Mesela sizin cebinizde iki yüz elli bin dolar olsa, lan işte bir Pakistan vatandaşlığı alayım, bir Sudan vatandaşlığı alayım der misiniz yani? Ucuz mu? Ucuz. Ama Türkiye'de daha ucuz da şeyler var. Yani paran varsa mesela daha ucuza işte kelepir arsalar, borsanın yüzde onunu falan da alabiliyorsun. Orası da var. Şimdi mesela bir ülkede bir vatandaşlığını aldığın zaman o ülkenin tabiyetine tabi oluyorsun. Yani mesela ben şimdi Fransız vatandaşıyım burada. Fransızım yasalar çerçevesinde. Benim işte orijinim Türkmüş, Kürtmüş onlara bakmaz. Fransız yasalarında ben Fransızım. Fransız bir bireyim. Şimdi Türkiye'de adam bunu alıyor mesela işte hangi milletten gelip iki yüz elli bin dolar verdiyse o adam yarın öbür gün sokağa çıkacak. Başına gelecekleri de bilmiyor.
iki yüz elli bin dolar e, acayip bir yatırım. iki yüz elli bin dolara mesela sen şimdi sadece sana satana kazandıran bir yatırım. Bir arsan var, iki yüz elli bin dolara almışsın. Diyorsun ki ya iki yüz bine vereceğim lan, yüz bine verene arsayı vereceğim diyorsun. Satamıyorsun. Bu da öyle bir şey. iki yüz elli bin hakkımdan feragat edeyim. iki yüz elli bin olmasa da iki yüz bin vereyim falan, öyle bir şey yok. Dolayısıyla bir ülkenin vatandaşlığının bu kadar kolay alındığı bir ülkenin içimizde sizlere, bizlere, bazılarımıza vatan haini, terörist demiş çok takmamak lazım. Öyle dert edilecek bir şey değil. iki yüz elli binin varsa bir daha alırsın, ne olacak? Rejim yanlısı İran gazetesinden Erdoğan'a uyarı. Sana on beş Temmuz'da verdiğimiz desteği hatırla. Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Hatırlamaz mıyız ya? O Sedatçılar, bilmem neciler, tuhaf tuhaf adamlar vardı. Orada insanların, askerlerin kafalarını kestiler, köprüden attılar. Orada çatışmalar çıktı. Onların hiçbirinin, birisinin balistik incelemesi yapılmadı. Ne olduğunu bile bilmiyoruz yani. E tabi şimdi İran'da demiş biz sana o kadar kıyak geçtik, bize böyle bir şey yapma falan diye. O da gitmiş de bir şiir okumuş. Azerbaycan'da o okuduğu şiirden dolayı onlar işkillenmiş. Bu nerede ne zaman şiir okusa bu ümmetin lideri zaten bir sorun oluyor. Cüneyt Özdemir bu olayla alakalı işte arkadaşlar adam bir video paylaştı. Adam diyor ki Amedspor'a yapılanlar ırkçılık değil mi ya falan diyor böyle. Hakikaten ciddi ciddi hakkani hakkani konuşuyor böyle. Ya bu adama ne oldu dedim ya, korona aşısı oldu falan da yan etki mi yaptı? Valla işte tamam diyor Başakşehir, Başakşehir işte onun başına gelenleri tabii ki eleştirelim falan ama yani Amedspor'a da bunlar bunlar yapıldı diyor. Allah Allah, yani bir an inanmak istiyorum ama bir sonraki videoda göreceğiz bakalım ne olduğunu. Valla Cüneyt Özdemir diyor bunu. Neyse arkadaşlar, saat bayağı bir geç oldu. Artık sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Nasıl gelecek onu da bilmiyorum. Artık idare edin. Onun için zaten anlayışınızdan öpüyorum diyorum ya, yani işte böyle aksaklıklar olursa filan. Ee, kendinize iyi bakın. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Ben birkaç gün sonra daha iyi olurum inşallah. Gündüz gözü çekerim. Gündüz gözü ne ya? Gündüz işte, gündüz çekerim. Ee, sesim mesim daha iyi olur. Ee, kusura bakmayın bu son iki üç sesli gazetenin durağanlığından dolayı. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Sağlık ve afiyetle.